Mücadele eden, hakkını arayan, sadece kendi hakkını da değil, etrafındaki insanların da hakkını arayan bir kitle var.
Hı hı.
Diğer taraf sanki devleti kutsamış, devlet anadır, babadır, böyle bir yaklaşım, devlet benim her şeyimdir. Oysa devlet bir aygıt, bir mekanizma. Dolayısıyla devletin görevi milletin, halkın, vatandaşın önce canını, malını, ırzını, güvenliğini korumaktır. Bunun farkında mı değil bu bahsettiğiniz kitle?
Hocam aslında çok iyi yakalamışsınız. Yani ben birçok arkadaşla görüştüğümde aynen söylediği şu. Ya işte biz bugüne kadar devleti baba gibi görüyorduk. Devlete itiraz edilmez. Devlet ne yaptıysa doğrudur. Çünkü anneleri babalar da öyle demiş. KHK'lı olan arkadaşlarımız, devletin bir bildiği var. Suçun olmasa seni ihraç etmezdi falan. Şunun farkındayım ben. Yani işte bugüne kadar bir mücadele geleneğinden gelmemiş. Kendimle asla kıyaslamıyorum. Ben çünkü 13-14 yaşında ben mücadeleye girerken arkadaşlar söylemişti işte. Demişlerdi ki şunlar olur, başına şunlar gelir. Buna rağmen bir mücadele içerisindeyiz. Bir mücadele geleneğimiz var. Ama şöyle bir şey istemiyoruz ki biz kimseden. Ya gelin işte Adana'dan Ankara'ya kadar yürüyelim.
Ya da gelin yakalım yıkalım demiyoruz ki.
Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok hocam.
Hak aramak.
Hak aramak. Ya bunun illa eylem de yapmak gerekmiyor. Yani herkesin etrafında birileri var. İşte AKP'li tanıdığı var, MHP'li tanıdığı var. Hani sağ cenahtan gelen CHP'li tanı. Hocam buralara gitmiyoruz.
Evet.
Buralara KHK'lı olduğunu kabul... Adam gizliyor ya yani. Problem bu hocam. Biz kendi haklarımıza sahip çıkmıyoruz. Kimseye biz yasa dışı bir şey önermiyoruz. Ya 1 Mayıs örneğin. Resmi tatil. 1 Mayıs'larda biz birçok ilde pankart açtık. KHK'lılar hayatlarında ilk defa eyleme katıldılar. Şimdi 10-15 kişi katılıyor. Ama şu düşünsenize şimdi İstanbul'daki 1 Mayıs kortejinde veya herhangi bir kortejde 1000 tane KHK'lının olduğunu toplumda görünür olursunuz. Başka yolu yok bunun hocam. Yani işte bir toplantıda yüzlerce KHK'lının olduğunu. Yani demokratik hukuk içinde olan eylemler veyahut da yapılacak faaliyetlerden bahsediyorum ben. Ama arkadaşlarımız buna dahi gelmiyor. İşte öbür dünyaya bırakmışlar işi.
Evet, bir de böyle bir anlayış var.
<laughs> Evet.
Ben diğer tarafta hakkımı alırım, hesabını görürüm.
Hocam ama buradaki ne olacak?
Ya iyi hoş da tabii buradaki mücadele ne olacak? Burada elinden alınan hakkın, gasp edilen hakların ne olacak?
Benim yaşadıklarımın bedeli var mı hocam?
Bunun mücadelesini kim verecek?
Evet.
Kardeşim Ahmet, Mehmet, Ayşe, Fatma konuşsun. Hocam ben sizi destekliyorum, alkışlıyorum, iyi ki varsınız.
Yok hocam böyle bir şey.
Ama işte bununla olmuyor. Bakın bu mücadelenin dostlar, dilim varmıyor ama söylemek zorundayım Münir Hocam, beni bağışlayın. Bu mücadelenin kardeşim maddi manevi sorumluluğu var.
Tabii ki. Tabii ki.
Ya ben İstanbul'dan buraya ışınlanmıyorum ki.
Yani.
Ya da İstanbul'dan Ankara'ya ışınlanmıyorum ki. Ya da Kayseri'ye ışınlanmıyorum ki. Hocam falanla da röportaj yapın.
Tabii ki.
Hocam filanla da görüşün. Falanca vekille de görüşün. Onun da düşüncesini alın. Durumumuzu anlatın. Peki neyle yapacağım ben bütün bunları? Ben de sizin gibi KHK'lıyım. 686 KHK. TRT'den spiker olarak ihraç olan bir arkadaşınızım. Bir yerde çalışmıyorum, bir gelirim yok. Dolayısıyla bu mücadelenin maddi ve manevi yönü vardır. Hak aramak kutsaldır kardeşim. Hakkını arayacaksın.
Kesinlikle.